Bir varmış, bir yokmuş. Rengarenk ağaçların, şeker gibi bulutların olduğu neşeli ormanda yaşayan minik bir tavşan varmış. Adı Mimo. Mimo çok meraklıymış ama biraz da sabırsızmış. Bir gün Mimo ormanda ışıl ışıl parlayan ayakkabılar bulmuş. Ayakkabılar konuşmuş. Bizi doğru bağlarsan seni maceraya götürürüz, demiş. Mimo çok heyecanlanmış ama bağcıkları bağlamayı bilmiyormuş. Tam o sırada yumuşak ve sıcak bir ses duyuyormuş. Bu masal annenin sesiymiş. Merak etme Mimo, birlikte öğrenebiliriz, demiş. Ve masal anne yavaşça anlatmış. Tavşan kulakları gibi iki bağcık. Biri üstten geçiyor, küçük bir halka yapılıyor ve çekiliyor. Mimo denemiş, olmamış. Mimo bir daha denemiş ve az kalmış. Üçüncü denemede ise başarmış. Ayakkabılar birden parlamış ve Mimo uçan bir kaykayın üstünde gökyüzüne yükselmiş. Mimo yolculuk sırasında şunları öğrenmiş. Sabırlı olmanın gücünü, denemekten vazgeçmemeyi ve öğrenmenin eğlenceli olduğunu. Ormanın sonunda ayakkabılar şöyle demiş. Her gün yeni bir şey öğrenirsen sen de parlayacaksın. Mimo gülümsemiş ve o günden sonra öğrenmeyi çok sevmiş.